Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir Minecraft'ta bir parkur yaptım arkadaşlar. O parkuru size göstereceğim. Oğlum buradan mı insek la? Oğlum ben direkt buradan inmek isterim ama. Her neyse direkt buradan inmeyeceğim. Direkt buradan inersem çok kötü olur ya. Direkt şuradan inersem ama güzel de olur buradan. Çünkü çok geç inerim. Bunlar kırmak oluyordu. Ama çok da geç kırılıyor. Bir dakika. Tuzakları kırayım hemen arkadaşlar. Tamamdır. Oğlum en korktuğum şey lav. Oh, oh, düşürdük. Ama bunu kırayım ben. Hop. Bu iş. Ödülümüze doğru gidiyoruz. Arkadaşlar ne kadar basit yap oldu. Çok da basit değil aslında. Hayır, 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 hayır. Oğlum onu nasıl söndürelim? Yanıyorum, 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 yanıyorum. Oğlum, oğlum bunu nasıl söndürebilirim? Ha tamam söndü. <gasps> Ödülümüze bakın, ödülümüz, ödülümüz, ödülümüz. Ödülümüz. Oğlum o kadar neden aldım da sandık kırayım la ben. Neden atmayacaklar? Şimdi şuradan olmuyor. Tamamdır. Şimdi buradan çıkayım. Oğlum nasıl çıkacağım la ben? Arkadaşlar buradan zor girdim. Şimdi gelen videolarda evlerimi size tanıtacağım mı gördüğünüz. Şimdi size göstereceğim videolarımı. Onu da tabii biz dikmedik. Hileyle yaptık yani. Oğlum ne la? Oğlum yine mi oradan geçeceğiz la? Yok la oradan geçmek istemiyorum la ben. Oğlum bakın evlere göre bura kararlı. Oğlum evlerime bak la, onları size tanıtacağım la. Oğlum o kadar zenginiz ki buradan da böyle çıksın artık. Yani o kadar zenginim ki. Tamam ki. Çok güzel. Oğlum oku ben nereden aldım acaba? Arkadaşlar beğendiyseniz videomuzu, videoma like atın. Kanalıma da abone olun. Gelen videolarda size evlerimi tanıtacağım. Yani bu evleri değil, yeni evler alacağım. Yani parayla almıyorum, hileyle yapıyorum. Evet, eğer bu videoya yirmi like gelirse, oğlum yirmi ne lan? Ömrüm değil mi gelmez? Gelirse ama programın adını söyleyeceğim. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz. Hile de çok güzel bir hileymiş ha. Bir dakika, bazılarında lift lift. Oğlum o kadar zenginim ki artık. Artık bana zengin çocuk derler. Böyle yapayım, böyle yapayım, böyle yapayım, böyle. He tamam, merdiven oldu. Artık evime güzelce gidebilirim. Sağ olun arkadaşlar. Oğlum ne biçim bir yatak lan?